Son dönemde Cuma'dan sonra Zuhri Ahir kılmıyorum artık diyen kişilere tek tük rastlıyoruz. Biz bu konuda ne dersiniz? Müslüman kişilerin mevcut rejimin başında olmaları fıkhen Müslümanların rejimle münasebeti konusunda bir değişiklik olmuştur sayabilir miyiz? İslam hukuku ve fıkhı açısından. Zuhri ahirin kılınması tek sebebe dayanmaz arkadaşlar. Yani orada işte halife veya halifenin görevlendirdiği birinin bulunması, izni am vesaire gibi şartlar var. Ama aynı zamanda bir şehirde bir camide kılınması veya en fazla iki yerde kılınması şeklinde içtihatlar var. Bunun Cuma namazının eda ve sıhhat şartları mütekamilen oluşana kadar terk edilmemesi gerektiğini söylüyoruz. Hem edasının hem sıhhatinin şartları mütekamilen oluşana kadar terk edilmemesinde fayda var. Biz kılıyoruz, kılınmasını da tavsiye ediyoruz. Ben kılmıyorum diyenler Türkiye'nin sistemi İslamileştidir, İslamileşti de onun için kılmıyoruz demiyorlar bildiğim kadarıyla. Diyanet'in fetvaları var. İşte Hayrettin Karaman Hoca gibi hocaların fetvaları var. Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde Zühre Ahir'le ilgili maddede söylenenler var. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda gereksiz bir namazmış gibi görünüyor. Biz öyle bakmıyoruz. Bu içtihatlara da itibar etmiyoruz. Bizim itibar ettiğimiz ulemamızın içtihatlarıdır.